Merhaba. Hani şu yemeğe sevgini kat falan var ya. Ben bildiğiniz metal rendelerle kendinden bir parça katıyorum. Bu da tabii hijyenik olmadığı gibi benim sağlığım açısından da çok faydalı değil. O yüzden bu akrilik rendeleri keşfettim. Eğer siz de rendelerken metal rendede elinizden bir parça kaç-, kaçırıyorsanız içine, bunu tavsiye ederim. Metalden hiçbir farkı yok hemen hemen. Tabii metal kadar şey değil, keskin değil. Ama sonuçta rendeliyor. Hafif eziyor gibi ama sonuçta hani bir parçamdansa soğan biraz daha ezik olsun. Ona razıyım. Göstereyim. Yani metalin yaptığı hemen hemen her şeyi yapıyor. Yapmadığı hiçbir şey hatırlamıyorum. Patatesim yok. Patates göstermek isterim ama kalmamış patates. Ee, benim de bunları yapmam gerekiyordu. Bir an önce de videoyu çekeyim dedim. Patates de gayet güzel rendeliyor. Hiç sorun olmuyor. Soğanı göstereyim. Dediğim gibi bir parça eziyor. Öyle metaldeki gibi olmayabilir ama en azından kendi sağlığım açısından ve yiyenlerin sağlığı açısından bu rendeler bana çok iyi geliyor. Domates falan zaten hani normal rendeliyor. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Böyle. Yani suyunu sonra sıksanız gayet güzel. Domatesi de rendeleyelim. Yani o kadar rahat yapıyorum ki hiç elim parçalanacak, kesilecek, kanayacak. Hiç öyle bir endişem yok. Kabağı da gördüğünüz gibi. Yani aynı patates de böyle oluyor. Her şeyi rendeleyebilirsiniz. Başka aklınıza rendelemek istediğinizde olup olmayacağını sorduğunuz bir şey gelirse sorun yorumlara. Oradan yardımcı olmaya çalışırım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde hele kabakları çok güzel yaptı. Soğanlar dediğim gibi azıcık eziliyor ama ne yapacağım artık, o kadara da razıyım. Başka neler yapmak isterseniz dediğim gibi bilmiyorum. Eğer şey olursa, istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey olursa onları da deneriz. Akrilik diye geçiyor adı. Akrilik rende diye satılıyor. Hiçbir şekilde bir yerinize zarar vermiyor. Bak böyle elimi sürttüğüm zaman hiçbir şey yok. Çok rahat. Sağlıklı, güvenli en azından diye düşünüyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Görüşmek üzere.